Bireyin iç dünyasını esas alan eserlerle devam edelim. Bireyin iç dünyasını esas alan eserlerin özelliklerine baktığımızda arkadaşlar genellikle yalnızlık, yabancılaşma, bunalım, iç sıkıntı, bireyin toplumsal hesaplaşması, kendi sorgulaması, bilinçaltı, evrenin genel düzeni gibi konular işlenmiştir. Bunun bir sonraki aşaması modernizm, daha sonra postmodernizm olarak karşımıza çıkıyordu arkadaşlar. Yazarlar genellikle işte insanın toplumsal, sosyoekonomik yönüyle değil de psikolojik yönleriyle ön plana almışlardır diyebiliriz. Özellikle de bireyin iç dünyasını yansıtmayı, psikolojilerini yansıtmayı amaçlamışlardır. Ve bunu yansıtırken de psikoloji ve psikiyatri alanındaki gelişmelerden faydalanarak e, eserlerini oluşturmaya dikkat etmişlerdir diyebiliriz. Özelliklerine şöyle devam edelim. Bu tür e, eserlerde arkadaşlar merak duygusu, merak unsuru arka plana itilmiş. Daha çok bireyin ruh hali, iç çatışmaları, psikolojik betimlemeler aracılığıyla verilmiştir diyeceğiz. Yazar e, bireyin iç dünyasını yansıtmaya çalışırken bilinç akışı, iç konuşma, yani iç monolog tekniklerinden yararlanmıştır. Şunun ikisi arasındaki fark neydi? Bilinç akışı e, aklından, zihninden geçen şeylerin e, birbirine böyle kenetlenerek verilmesi. Birbirinden farklı şeyler veriliyordu. Mesela işte ne diyordu? Karnım acıktı. Evde ne var acaba şu anda? O beni seviyor mu? E, bugün ders işlememeliydik. Yani bir sürü şey, birbirinden bağımsız şeyler aynı anda veriliyorsa bu bilinç akışıydı. İç konuşma ise kişinin kendisiyle iç monolog konuşmasıydı. Ben mesela içten kendimle konuşuyorum. Acaba bugün ne yapsam? Eve gittiğimde şu yemeği pişirsem mi? Güzel olur mu? Gibi kendi iç konuşmamı veriyorum. Bu iç konuşma. Bilinç akışında ise birbiriyle bağlantısız konular verilmek zorunda idi. Yine arkadaşlar romanların gelişim çizgisi çoğu kez dıştan içe, işte eşya ve olaydan kişilerin iç dünyasına doğru yönelmeye verilir. Ama daha çok e, manevi plana, yani maddi e, boyuttan çok manevi plana ön, önem verilmiştir diyebiliriz. Yine çağrışımlara açık, açık sanatsal bir anlatım vardır ve seçkinlik önemsenmiştir yapıtlarda arkadaşlar. Toplumcu gerçekçilerin o yalın e, böyle herkesin anlayabileceği konuşma dilinden oldukça farklı bir e, dil seçmişlerdir. Buradaki sanatçılarımıza baktığımızda arkadaşlar Peyami Safa, Ahmet Hamdi Tanpınar, Tarık Buğra, Mustafa Kutlu, Sabiha Ayverdi gibi sanatçılar karşımıza çıkıyor. Peki Peyami Safa ile devam edelim. Ee, daha çok arkadaşlar edebi türlü ürünler vermiş, romanlarıyla ünlenmiştir. Özellikle ruh çözümlemelerini önemsemiş ve psikolojik romana önem vermiştir. Hani e, ne vardı? dokuzuncu Hariciye Koğuşu vardı, isimsiz kahramanı vardı burada. Kendi hayatından da örnek verdiği bir eserde. Otobiyografik roman türünde de örnek diyebiliriz arkadaşlar. Ve e, eserde kahramanın ismi yoktu. Bununla ilgili bilgi vermiş olalım. Yine eserlerinde işlediği konulara baktığımızda aşk, toplumsal değişmeler, bunalımlar, ahlaki çöküntüler, Doğu-Batı çatışması. Bu arada arkadaşlar çok fazla eser üretmiştir ve geçim sıkıntısıyla ürettiği eserlerinde kesinlikle işte kendi adını kullanmamış, Server Bedi takma adıyla yazmıştır.
Fatih Harbiye'de Doğu-Batı çatışmasını, Bir Tereddüt'ün romanında ise Birinci Dünya Savaşı sonrası ahlaki çöküntüyü işlemiştir diyebiliriz. dokuzuncu Harbiye Koğuşu, Matmazel Noralya'nın Koltuğu, Bir Tereddüt'ün romanı, Fatih Harbiye, Sözde Kızlar, Yalnızız, Mahşer, Biz İnsanlar ve Canan romanlarıdır. Bir Mekteplinin Hatırası, İstanbul Hikayeleri, Siyah ve Beyaz Hikayelerde öyküleri olarak karşımıza çıkıyor. Ahmet Hamdi Tanpınar. Ahmet Hamdi Tanpınar arkadaşlar rüya, zaman, geçmiş özlem temalarıyla karşımıza çıkıyor. Şiirde de iç, işlemiştik onu. Bilinçaltındaki duyguları e, ve anıları eserlerinde önemli yer tutuyordu. Öz şiir anlayışıyla eser vermişti hatırlıyorsanız. Ahmet Hamdi Tanpınar eserlerinde öz şiir anlayışını kullanmıştı. E, aynı zamanda da şairlik yanı ağır basıyor. Yine romanları ve öykülerinde de şairlik yanı ağır basan bir sanatçımızdı arkadaşlar. İlk romanı Mahur Beste. Şöyle kahraman isimlerini verelim. Behçet Beyefendi, işte yaşlılık günlerinden başlayan, yaşamına giren kişiler çevresinde genişleyerek geçmiş uzanan hikayesini anlatıyordu. Karakter derinlikli olarak işlenmiştir. Romanlarında da insana ve zamana önem vermiştir. Zaman kavramı Ahmet Hamdi Tanpınar'da önemliydi. Unutmuyoruz arkadaşlar. E, Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nde zaman temasını ironik bir şekilde anlatır. Şurada Huzur romanı var. Huzur romanında da arkadaşlar yirmi dört saat içine sığdırılmıştır. Huzursuzluğun romanı olarak karşımıza çıkıyordu. Nuran, Mümtaz isimleri vardı burada da, unutmuyoruz. Sahnenin dışındakiler nehir roman şeklinde tasarladı. Mahur Beste ve Huzur'un parçası Mahur Beste, Huzur sahnenin dışındakiler olarak aklımızda tutabiliriz arkadaşlar. E, denemesi vardı. Beş Şehir adlı denemesi vardı. E, bunlardan daha önce bahsetmiştik. Bu beş şehir denemesinde de hangi iller vardı? Ankara, İstanbul, Erzurum, Konya, Bursa, yaşadığım gibi. Bunlar da denemeleri arkadaşlar. Ee, onu bir de on dokuzuncu Asır Türk Edebiyatı Tarihi adlı eseriyle unutmayacaktık arkadaşlar. Bu da on dokuzuncu yüzyıldaki yazarlarımızla ilgili antoloji niteliğindeki bir eserdi. Tarık Buğra. Tarık Buğra da arkadaşlar hem bireye hem tarihe yönelen yazarlarımızdan biridir. Öykü ve romanlarıyla tanınmıştır. Cumhuriyet döneminin farklı kesitleriyle romanına konu olmuştur. Kurtuluş Savaşı ve Cumhuriyet dönemi onun eserlerinde farklı ee, içeriklerle ve biçimlerle verilmiş şekilde karşımıza çıkıyor. Öykülerinde daha çok yakın çevre, aile hayatı, aşk, hüzün gibi konuları işlemiştir. Biraz bu öykülere değinelim, bu eserlerine biraz değinelim, romanlarına. Siyah Kehribar'da insandan hareketle çağın aydın ve sanatçılarının yaşama yaşamda umduklarını bulamayışlarını anlatmıştır arkadaşlar. Kurtuluş Savaşı'nı üç romanlık bir dizi şeklinde almıştır. Küçük Ağa, Küçük Ağa Ankara'da ve Firavun İmanı. Ee, şöyle Küçük Ağa, bunlara değinecek olursak Kurtuluş Savaşı'nı küçük bir Anadolu kasabasında görünüşünü Küçük Ağa'da yansıtıyor. Küçük Ağa Ankara'da romanda Çerkez Ethem olayının örgütlenişini ve dağılışını anlatıyor. Firavun İmanı'nda ise Kurtuluş Savaşı ve Cumhuriyet dönemini, işte Cumhuriyet'in kuruluşunu, daha sonra Sakarya Savaşı e, dönemlerinden bahsetmiştir diyebiliriz. Osmancık ise arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin kuruluşunu anlatan eserleridir. Siyah Kehribar, Küçük Ağa, Küçük Ağa Ankara'da, Osmancık, İbiş'in Rüyası, Firavun İmanı, Gençliğim Eyvah, Yalnızlar, Yağmur Beklerken romanları, Oğlumuz Yarın diye bir şey yoktur, İki Uyku arasında da öyküleri arasında verilebilir. Bir sorumuz var arkadaşlarım. Kurtuluş Savaşı ile ilgili önemli romanlar arasında Halide Edip Adıvar'ın Vurun Kahpeye, doğru değil mi? Yakup Kadri'nin Yaban, evet. Kemal Tahir'in Yorgun Savaşçı, Atilla İlhan'ın Kurtlar Sofrası, Tarık Buğrahan Siyah Kehribarlar. Aa, biraz önce biz değinmiştik buna arkadaşlar. Şöyle hemencecik geriye gidiyoruz. Siyah Kehribarlar'dan ne yapıyordu? İnsandan hareketle çağın aydın ve sanatçılarının yaşamında umduğunu bulamayışını, yani daha böyle e, modernist tarzda insan psikolojisini anlatan bir eser olarak karşımıza çıkıyordu. Mustafa Kutlu yine arkadaşlar uzun öykü tarzında başarılı örnekler veren sanatçılarımızdan bir tanesidir. Canlı diyaloglar, iç konuşma, geleneksel anlatı e, unsurlarıyla dikkat çekmiştir. Çocukluk, aşk, köy, kasaba yaşamını vermiştir. Şunu unutmayın, Ortadaki Adam, Hüzün ve Tesadüf, Mavi Kuş, Kapıları Açmak, Yoksulluk İçimizde, şunu da unutmuyoruz, Gönül İşi ve şunu da unutmuyoruz, Ya Tahammül Ya Sefer öyküleridir. Şehir mektupları da denemesidir arkadaşlar. Samiha Ayverdi de yapıtlarında özellikle geçmiş, şimdiki zaman çatışması e, şeklinde karşımıza çıkıyor. Batılılaşma ile olgunlaşan değişimlerin aile üzerindeki olumsuz etkilerini vermiştir. Bireyin iç dünyasından hareketle bunu vermiştir. İşte e, bunun arkadaşlar aynı zamanda otobiyografik tarzda eserleri de mev- mevcuttur. Tarih, felsefe, tasavvuf konularına yer vermiştir. Kendisi, kızı, işte annesi bu hayatı veren e, eserleri de e, önemli olarak karşımıza çıkar. Aşk Buymuş, İbrahim Efendi Konağı, Son Menzil, Batmayan Güneş, Mesih Paşa İmamı eserlerindendir.